Herkese tekrardan merhabalar. Bugün mutfağımda aşırı lezzetli ve yapımı da bir o kadar kolay olan burma baklava hazırladım. Şimdi ise yapım aşamasına geçelim. Öncelikle şerbetimi hazırlamakla başlıyorum. 2 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı su ve 1 dilim limon ekleyip kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim kaynarken 100 gram kadar tereyağımı eritiyorum. Yufkalarımı makas yardımıyla ortadan ikiye kesiyorum. Toplamda 15 adet baklavalık yufka kullandım ben. Her bir yufkayı bu şekilde eritilmiş tereyağı ile yağlıyorum. Yağladıktan sonra orta kısmına kıyılmış ceviz ekliyorum. Ve yufka ile kapatıyorum. Kapattığım kısmı ise ince baklavalık yufka yerleştirip bu şekilde sarıyorum. Sardıktan sonra iki uç kısımdan büzüp bu şekilde çıkartıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Yapımı gerçekten çok kolay. Uç kısmını yağladım. Orta kısmını yine kıyılmış ceviz ekliyorum. Yufka ile üzerini kapatıp ince oklava yardımıyla sarıyorum ve iki ucundan büzüyorum. Sarma işlemim tamamlandıktan sonra kalan tereyağı ile üzerini yağlıyorum. 200 ya da 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Evet, tatlım pişti. Gerçekten kıtır kıtır görünüyor. Ben ılımaya bıraktım. Şerbetin de ılık olacak şekilde üzerine ilave ediyorum. Gerçekten görüntüsü de çok güzel. Şerbet ilave ettikten sonra 1 saat kadar dinlendiriyorum. Dinlenme işlemim tamamlandıktan sonra ise Antep fıstığı ile süslüyorum. Gerçekten görüntüsü de çok güzel, tadı da çok lezzetli oluyor. Misafirlerim tarafından ise gerçekten çok beğenilen bir tatlı. Sizlere de denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Antep fıstığı ile süslememi tamamlandıktan sonra servise hazır hale geliyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.